Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar ben e, kaç gündür video atmıyorum çünkü e, griptim arkadaşlar. Neyse <laughs> evet arkadaşlar, e, beni bana bu e, günlük hediyeden yüz elmas çıktı, tamam mı? Ve e, ben bir delilik yapıp e, bu kız bunu aldım arkadaşlar, bu kızı. Ve e, aldığıma pişman oldum. Gerçekten pişman oldum. E, neden aldım hiçbir fikrim yok. Şimdi bununla birlikte e, kombin yapacağız arkadaşlar. Ve e, bir şey e, nasıl söylesem e, profilimi değiştirmeye karar verdim arkadaşlar. E, ve e, sizinle birlikte profil fotoğrafımı çekeceğim. Ama videodan da çekeceğim ya da çünkü siz görebilirsiniz. Sonra gör. Yüz olarak bu olsun. Zaten benim e, bu yüzler arasında en sevdiğim yüz bu oldu. Ve evet arkadaşlar, sonra e, saç olarak kendi saçım. Ben artık bu saçı sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden profil fotoğrafımı bununla çekmeyeceğim. Böyle bir şey. Ve kanal e, kıyafetim olarak bu, bu kalacak. Ama arkadaşlar çantamı ben çıkartmak istiyorum ve e, kulağıma da bunu mu taksam bunu mu ya? Bu daha iyi gibi ama bu, bu daha iyi arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar bunun ayakkabısı, bir dakika. Heh, bunun ayakkabısı bu, tamam mı? Ama ben onun yerine bunu daha da iyi buluyorum. O yüzden bu daha bunu e, giyeceğim. Ve <clears throat> arkadaşlar kanal petimi değiştirmiyorum. Kanal petim e, paylaşımcı ayıcık yani, biliyorsunuz. Ve arkadaşlar e, böyle. Ve arkadaşlar e, şimdi ben gidip profil fotoğrafımı çek çekeceğim. Ama e, size göstermeyeceğim. Siz zaten görebilirsiniz, sonra görürsünüz. Bir dakika gündüz yapayım. Ve gündüz yapmanız için bir tane böyle yapıyorsunuz ve aslında gündüz <laughs> ben çok yapmışım o bug'larda, bug videolarımda. Evet. Şimdi ee, nerede çeksek, nerede çeksek? Aa. Burada P K X D var bu arada, o daha iyi olabilir. Ama bir dakika. Bu daha iyi, bir dakika. Arkadaşlar burada çekeceğim. Buralıkta bir yerlerde. Siz bakarsınız artık. Ben bir çekip geliyorum arkadaşlar.
Bir dakika durmuyor ya. Ve arkadaşlar çektim. Burada çekmedim bu arada. Başka bir yerde çektim. Siz onu görürsünüz artık. Yani. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, ne yapalım? Birazcık şey ee, nasıl söylesem. Ne yapsak? Ve ben çok pişmanım ya. Ve arkadaşlar e, biliyor musunuz ben nasıl biliyorum e, elmas kodlarını? E, ben P K X YouTube'da P K X'de oynayan e, çok kişiye aboneyim arkadaşlar. O yüzden e, nasıl söylesem bir dakika. Ha, o yüzden arkadaşlar ben e, bana mesaj olarak geliyor yani P K X'de kod, elmas kodu falan geliyor öyle. Şimdi bir partiye gidelim ve e, takas yapmaya çalışalım. Ve arkadaşlar ben ne zaman parti yaptımsa bakın bu kız hep şey oluyor. E, partide oluyor gerçekten ya. Neyse e, gidelim ve çok kişi oluyor onlardan. Gidelim. Evet. Ve arkadaşlar geldik. Böyle bir yermiş. Böyle bir yermiş. Ee, bu ne? Neyse e, böyle bir ev çok güzel bu arada arkadaşlar ya. Çok güzel. Aa, bu pet aa, çok güzelmiş. Çok şanslı bir kız. Saçı da güzel. Çözü de güzel. Çok güzelmiş. Sadık dost ekliyorum arkadaşlar. Bakalım. E, kimse takas yapmıyor ya bu aralar. Gerçekten. <laughs> Ay. Neyse. Evet. Arkadaşlar birisi bana takas diye attı. Bakalım ne koyacak. Trix. Trix'e karşı ayıcığımı veremem. Zaten hiçbir şeye karşı ayıcığımı veremem arkadaşlar dediğim gibi. Ama ona karşı istersen bunu verebilirim. İster misin? Hadi. Tamam istemiyor. Ee, o zaman şey verelim bir dakika. Al bakalım. Bu yeni gelen. altmış dört elmas ama olsun. Ha, bu yeni gelen. Allah Allah. Çok fazla yapayım. Hayır maalesef veremem. Ve arkadaşlar size bir duyuruda olmak için geldim. Ben çekiliş yapmak bir dakika ya. Heh.
Merhaba bacım. Nasılsın bacım? Uyumana izin vermeyeceğim. <laughs> Bakalım ne yazıyor arkadaşlar. Üf, neyse ona biz neden e, şey. Neyse arkadaşlar, ben petlerimden şey e, çekiliş yapmaya karar verdim. Bu petime çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte bir videoda çekilişin kazananlarını açıklayacağım. Adınızı ve kodunuzu yazmayı unutmayın. Tabii ki kurallar da vardır. Kanalıma abone olun. Bir tane bu değil bu arada. Bir bu. Bir tane de bir dakika nerede o? Heh, bir tane de bu sivri baş arkadaşlar. Ve e, bu şeyin e, nasıl bir dakika e, biz o tarafa bakalım. Ha, e, bu arkadaşlar e, şeyin çekilişi e, kazanmak için şartları açıklıyorum. E, ve e, kanalıma abone olmak e, ve e, bütün bütün videoma değil, en az beş tane e, videoma like atmak ve beni Yoni'den takip etmek arkadaşlar. Bakın. Ve hepsini de kontrol edeceğim arkadaşlar. Ve adınızı kodunuzu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Ve arkadaşlar bu sivri baş ve e, parlak kuş e, almak istiyorsanız e, benim dediğim şartları yazın ve yorumlara adınızı ve kodunuzu yazın arkadaşlar. Evet, böyle e, bir çekiliş yapacağım. Bence güzel bir petle e, pet yani güzel bir pet. Neyse e, ben bir ayıcımı çıkartayım önceden. Bir dakika. Heh. Şimdi arkadaşlar biliyor musunuz ben ne yapacağım? Şimdi e, arkadaşlar gidiyoruz, tamam mı? Aa, aa, kuzenim de bunu, bir dakika. Evet. Ha, kuzenim de bunu almış. Çok güzelmiş. Evet. Ve arkadaşlar kuzenime binek şeyim vardı. Benim başka bir kuşum vardı. Onu vereceğim. Ve arkadaşlar kuzenim bilmiyor e, onunla video çek çekiyorum mu çekmiyor mu. Bakın nerede? Benim onun yanına ışınlamam gerekiyordu. Bir dakika bakmam gerekiyor. Nereye git? Bakın şimdi pet takası yerinde. Yüzde yüz bu arada. Davet edelim bari. Kabul ederse güzel olur ama. Bir dakika bunu hediye edeceğim arkadaşlar. Bunu. Bunu hediye edeceğim arkadaşlar. Neredesin? Neredesin?
Gel, gel. Gel. Bismillah. Kuzenimin yüzünden ne oldu arkadaşlar? Neyse. Davet et, davet et, davet et. Neden olmuyor bu? Allah Allah. Bunu vereceğim. Bak bunu, bunu vereceğim. Bak bunu vereceğim. Bunu. Çok güzel bir pet bu arada ve ha online'mış. Yine gidelim arkadaşlar. Heh. Oyun mer oyun merkezi. <gasps> Hoş geldin Kübroş. Video oyunu, video oyunu gerçekten. Ama ya iki dakikaya falan bu videoyu dayandırmam gerekiyor. Neyse bir dakika, video video oyunu. Ya. Ya çoğu zamandır onu görmüyordum. Çünkü e, oyuna günlük hediyemi alıp hemen çıkıyordum yani. Ya hemen petine bir şey yazıyor bu arada. <clears throat> Arkadaşlar video bitiyor. Yeniden video başlatacağım. Ne yapayım? yirmi dört saat. Aa, yirmi dört saat tuvalette kalın. <laughs> Gerçekten ya. Bundan video, bundan sonraki video böyle olacak. Davet et, davet et, davet et. Gel ama, gel ama. Evet. Bir dakika petimi koyayım ben bir. Reklam sırası. Allah. Allah'ım lütfen ya, Allah'ım lütfen. Yeniden girmiyorum. Lütfen, lütfen. Heh, tamam. Bakalım ne yazmış. Arkadaşlar neden böyle oluyor? Heh, tamam. Ne diyor? Video konusu ne? Video konusu şey, e, başka bir şey. E, nasıl desem? E, çekiliş. Çekiliş. Bir dakika yazayım bir ben petimi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bu videom kalsın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dakika. Bir dakika. Ay.